Dediğim gibi bak malzemeleri toplaması bana zor geliyor.
Let me guess, you're after something fresh.
Bak şu malzemeleri görüyor musun? Geçici olarak kullanılamıyor. Girit otu almam lazım önce. Tamam.
Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager.
Bak aşağıda yazıyor. Sağlık iksiri, odaklanma iksiri.
Well, that's everything. Better go and find Natty.
Bu da iksir.
Now, you let me know if there's anything else I can help you with.
Tohum. Gübre. Kullanacağımı sanmıyorum da alalım bir tane. Hiç yoktan iyidir. Büyük saksılarda flux yetiştirme yeteneğini açar. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Çayır otu yetiştirme yeteneğini açar. Ebe gümecini açar.
Now, you let me know if there's anything else I can help you with.
Adını okuyamadığım şeyin kilidini açar.
No one can say I don't keep a stacked shelf.
Haritama bakayım. Arkada olan şeyleri de alalım. Zaten büyük ihtimal görev zamanla diyecek sana şunu al bunu al diye de göreceğiz. Arkamızda iksirci var. Benim küçük haritamda niye gözükmüyor iksirci olarak bilmiyorum. Bunu niye böyle ayarlamışlar? Onu daha çok bilmiyorum. Neyse önüne kazan koymuşlar hiç olmazsa.
Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all.
<clears throat> Odaklanma iksiri.
A wise decision.
Güçlü bir hasar.
Thank you.
Neredeyse görünmez yapan iksir. Büyüsü var bunun ya. Büyü hasarını sınırlı bir süre arttırır. İşte bak bunlar malzemeler. Toplu satın alamıyor muyuz ya?
A wise decision. Thank you.
Bak daha fazla almama izin vermiyor. Heh verdi. Sonra diyorlar ki niye hile yapıyorsun? Bak şimdi. Bakma şimdi.
A wise decision. Thank you.
Heh şimdi oldu.
A wise decision. Thank you. A wise decision. Thank you. A wise decision.
Zıplayan mantarlar mesela.
Thank you. A wise decision.
Kaçırdım ne işe yaradığını ama gördüm sol tarafta gördüğün gibi.
Thank you. A wise decision.
Örümcek dişi.
Thank you. A wise decision.
Ölülerin kokusu.
Thank you. A wise decision. Thank you.
Görünmez iksir yapmaya yarıyormuş.
A wise decision.
Görünmez iksir yapmayacağım ama hiç olmazsa elimizde bulunsun.
Thank you.
Ne olur ne olmaz.
A wise decision. Thank you.
Odaklanma iksiri. Birer tane alalım hadi, kıyamadım.
A wise decision. Thank you.
Geç.
A wise decision.
Ederus geç.
Thank you.
Görünmezlik geç.
A wise decision.
Maxima geç.
Thank you.
Sadece sağlık lazım bana.
A wise decision. Thank you.
Diğer mağazalara da bir uğrayalım. Şurada işim yok. Burada işim var. Bir de şeyde işim var. Kıyafetçide. Tamam. Daha sonrasında para hilesine ihtiyacım olmayacak. Sanırım burasıydı. SSD şu an bana mısın demiyor. <clears throat> Urfa sana küsmüş. Aa, şeyin yayını gitmiştir. Tamam.
Hello there. Come on in. Plenty to look at here.
Ben buradakileri satın aldım mı ya? Almışım.
Let me know if there's anything else I can do to
İksirdekini aldık, oradakini aldık. Sopada bir şey yok. Yukarıda şey var, tamam. Hadi gidelim. Doğukan sadece beğeni atmakla olmaz. Sen önceden daha çok mesaj atıyordun ya. Hani chat'in yaş seviyesini yükseltirsin hem. <laughs> F'ye bastım.
Ah, I have everything. I see what you meant about not.
<laughs> SSD'den dolayı bu arada görüntünün gelmemesi. Şu an karşıdan Goblin geliyor. Şey gibi oldu ha, film sahnesi gibi oldu. Oyun bozuldu aslında ama bir şekilde devam ediyor.
Bombarda!
Böyle daha güzel gözüküyor ha.
Draw it away from the building! Away from the village!
Burası aydınlıktı. <laughs> Aynen aynen şeyden oldu. SSD duvarları yüklemedi. Arkadaki görüntüyü. Şimdi kendine gelir. Q'ya basınca kaçamıyorum. Üstümüz kırmızı yanınca Q'ya basıp kaçamadığım büyüler, onlara CTRL ile kaçmak lazım. Bunlara CTRL ile kaçmak lazım.
Keep at it! We have to wear him down! Arrest the momentum.
Accio.
Efendim aleykümselam, Burak Aydınlıktı. Beğeni atınca yazamıyorum. Mesaj atman daha önemli. Z'ye bas, kadim büyü atışı diyor. Ha, şunları bunu atabiliyoruz.
What was that?
Tut bakayım.
I was trying to beat him at his own game.
I like it. Do more of it. Expelliarmus.
Sandıkların hepsini herhalde kafasına kıracağız. Başka yok mu ya?
Ne yapıyorsun abi? Aynı be ya. Bildiğin gibi.
Protego.
Z'ye basalım bir daha. Devam ediyormuş. Başka kasalar da varmış. Bulabildiğimi atayım. Önceden ne kadar kolay değil mi 40 seviyeyken? Tek vuruşta öldürmüştüm herhalde.
Took him long enough.
We need to make sure he stays that way.
Direkt X'e basmıştım hatta. Aha düştüm. İyileşme canım yok. Milim canım kaldı.
Accio.
Sana inat iyileşmeyeceğim lan. Z'ye basabiliyorum. Sağ tarafta gördüm. Heh. İksir bas. Basmayacağım. İnat değil mi? X'e bas diyor. Senin koyacağın isme tüküreyim ya. Gelen adamın baksana. Video bozuldu bu arada. Buranın videosu niyeyse bozuk çıkmaya başladı.
Goodness, a second troll.
Yok kamera şakası. İkinci bir troll mü diye soruyorum. Videonun çökmesi biraz sıkıntı benim için.
Reparo.
I will see what he wants.
İnşallah düzelir.
One last thing.
Allah'ın bu kadar kötü olmaması lazımdı. Doğukan görüyorsun.
Reparo.
Bir ayağımız toprakta bizim. Yayın Allah'a emanet gidiyor. Bu da arasın bitecek herhalde. Aynen öyle. Gidelim orada kıyafetleri de alalım.
We were just talking about you.
Revelio.
Bilgisayarım mı kötü yoksa oyundan mı kaynaklanıyor? Şöyle, bilgisayarım kötü olsaydı daha önce de açmazdı.
Hello, sir. I don't believe we've met.
Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire.
Yani oyunu hızlandırdığım için arada takılıyor olabilir.
I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls.
Sahnelere hızlı geçmek için yürüme anlarını hızlandırıyorum ya. O bozuyor.
Thank you, Mr. Hill.
Şu an benim fikrim o.
Plenty for your perusal today. Take your time.
Geçici olarak kullanılamıyor dedi. Çünkü önce bunu almak lazım.
You won't be disappointed. That's a Gladrags.
Yo, geçer o. Ben şimdi hızlı hareket etmeye çalıştığım için. Cübbeleri seç. Bunu kullan. Ben mi meyve yiyip geliyorum? Ye ye. Bak şimdi. Kıyafetlerin yukarıda 3 seviyesi var, gördün mü? Her ne kadar altın renkli olsa da seviyesi 3 olduğu için savunmayı az veriyor. Ben önceden, bak bu 4 seviyeymiş.
You won't be disappointed. That's a Gladrags promise.
Bu sebeple seviyesi düşük olanları sattım. Daha sonradan öğrendim ki onların seviyesini yükseltebiliyormuşuz.
Yani beğendiğim bir görünüş, pardon, beğendiğim bir görünüş seçeceğim.
You won't be disappointed. That's a Gladrags promise.
Geri kalanları parçalarım gibi.
I suspect you have a sharp eye for fashion.
What an ex.
ESC'ye basalım. Ekipmanlara gelelim. Beğendiğim bir tanesini seçiyorsun. İkisi de 3 seviye ama bu 5 veriyor. Bunu seç. Bir tane var. Seç. Pek bir fark yok. Bas. Bu nasılmış? Bu daha mantıklı. Ne gerekiyor acaba seviye atlaması için? Altın diye hatırlıyorum. Gelince bakacağım. İlla karşımıza gelecek. 6 veriyormuş. 5 veriyormuş. 6 veriyormuş. 5 5. Bunlar kilitli çünkü seviyem yetmiyor.